Her kelime bir kronolojidir. Yani her kelime kendi içerisinde, yani kelimenin kendi çapında bir tarihsel, uzun bir tarihsel süreç barındırır. Yani mesela biz kelimeleri şey olarak kabul ediyoruz. İşte bir kelime telaffuz ediyoruz ve iş orada bitiyor. Yani sanki 10-15 yıldır varmış o kelime de daha öncesi yokmuş gibi. Ama tabii kelimeler öyle değil. Kelimeler binlerce yıl önceye çıkıyor. Ve bu binlerce yıl önceye çıkması dolayısıyla kelimelerde arkeolojik şeyler saklı. Böyle malzemeler saklı her anlamda. O yüzden mesela tarihsel olarak kelime dendiğinde şunu anlamanız gerekiyor. Mesela ilk kelime nasıl ortaya çıktı? Yani kelimeler nasıl ortaya çıkmıştır? Tabii kelimelerin nasıl ortaya çıktığı, sözler, isimler nasıl ortaya çıktı? Hani bu teolojik anlamda pek çok şekilde yorumlanır, bilmiyorum. Ondan sonra tarihçiler bunu başka türlü yorumlar. Belki bu ikisini belki kaynaştırmak falan gerekir ama en azından böyle ilk etapta görünüşte kelimeler biraz onomapattır. Yani onomapat şu demek, hiç olmazsa bir takım kelimeler tabiat taklidi olarak doğmuşturlar. Yani mesela şimdi böyle tık tık, yani şu sesten nasıl bir fiil üremiş son 20-30 yıldır? İşte tıkırdatmak diye bir fiil üremiş. Yani tıkırdatmak fiilinin dibi nereden geliyor tarihsel olarak baktığında? Şu çok basit bir sesin taklidinden geliyor. İşte şırıldamak diyorsunuz mesela fiil o. Nereden geliyor? İşte suyun akış sesi. Mesela pek çok Hindi-Avrupa dillerinde bugün hala İngilizce'de falan kurbağa kelimesi için frog kelimesi kullanılır. Frog da hani vraklamak, yani bir sesin taklidi olarak gelmiştir. Dolayısıyla büyük ihtimalle bu tabiat taklidi kavramı kelimelerin oluşmasında önemli. Burada şunu da bilmeniz gerekiyor. Aslında ilk var olan kelimeler büyük ihtimalle fiillerdi. Yani fiiller kelimelerin ilk kullanım durumları fiillerden oluşuyor. Daha sonra bu fiillerden isimler üretiliyor. Yani kelimeler bir başka anlam bürünüyor. İsimlerden de sıfatlara geçiliyor. Tabii neden böyle bir akış var? Bu uzun bir hikaye. Şu an konusu da değil ama mesela siz diyelim ki bir metin okudunuz. Böyle antik metinler. Orada bu kelimelerin bu boyutlarını falan da hani görmeniz gerekiyor.
Tabii insanlar şimdi hani bırak ya zaten böyle bir şey bekleyemezsin yani. İnsanların, yani ortalama bütün dünya üzerinde bahsediyorum. Ortalama insanların hani kullandığı, hele Türkiye'de falan böyle 50-100 tane kelimeyle adam hayatını yaşıyor yani. Ama tabii binlerce kelime var ve bu kelimelerin inanılmaz oluşum süreçleri var. Bu da mesela metodolojik olarak size bir dile yaklaşımınızda belirleyici bir şey olmalı. Ve kelimelerin üçüncü bir yanı var. O da kelimelerin semantik ve etimolojik alanları, öyle söyleyeyim yani. Yani mesela bir kelime nasıl ürüyor ve nasıl şekil değiştirerek bir başka anlama bürünüyor. Adeta biraz böyle bir şey. Mesela bu kısım çok önemli. Yani bu kısım bu gibi metinleri okurken ve bu gibi metinleri okuyarak bir dönemin dünyasını anlamaya çalışırken önemli bir metodoloji. Mesela bir iki örnek vereyim bununla ilgili. Tabii hani sizin bildiğiniz kelimelerden seçiyorum biraz. Mezopotamya'da da tabii çok güçlüce kullanılan ve bugün Semitik dillerin neredeyse hepsinde üç aşağı beş yukarı hala yakın anlamlarda kullanılan temel kelimelerden bir tanesi mesela bereket kelimesi. Tabii bugün bizim Türkçe'de veya Arapça'da kullandığımız bereket kelimesinin yüklendiği anlam bambaşka bir şey. Yani herhalde son birkaç bin yılın ürünü. Fakat tabii İbranice'de var, Arapça'da var, Semitik dillerin hepsi Ugaritçe'de var, Ge'ez dilinde var falan falan. Şu an aklıma gelen gelmeyen bir yığın Semitik dilde var olan bir kelime. Şimdi etimoloji ve semantik şöyle bir şey. Şimdi bu kelime, yani bugün bizim bereket olarak kullandığımız bu kelime dibine baktığımızda nereden geldi, yani nereden, nasıl çıktı bu kelime diye düşündüğünüzde Semitik dünyanın bütününde, yani eski Mezopotamya'da, Arabistan'da falan bu kelime normalde çok erken dönemlerde, yani herhalde milattan önce, yani bu tarihler vermek yanlış tabii de Semitik dillerin oluşma süreci, yani milattan önce yaklaşık 4000'lerden itibaren yani söyleyelim. Erken dönemlerde bereket kelimesi berekah şeklinde diz anlamına geliyor. Yani berekah kelimesinin ilk kullanımları antik dünyada mesela bir tanesi dizdir. Çok kullanılanlardan bir tanesi.
Tabii bir tanesi mesela şeydir, etek, yani etekten kastım giysilen anlamda etek değil de yani mesela bir heykelin eteği, yani hani dizle kasık bölgesi arasında olan kısım. Yani mesela bu da yine bereka diye adlandırılıyor. Sonra bazen üreme organları için kullanılıyor diz kelimesinin, yani böyle bir anlamı var. Havuz için kullanılıyor. Yani bereka kelimesi havuz için. Yani havuzdan kastım orada şey, su kaynakları. Dolayısıyla mesela buralardan ilk önce kelimenin ilk çıkış noktaları bunlar. Sonra kelime yavaş yavaş böyle bir kullanım alanından dönüşmeye başlıyor. Şimdi şeyi dönüşecek. Yani başka bir hale gelecek yani. İşte burada o etimoloji ve semantik dediğiniz hikaye işe yarayan bir şey. Nasıl dönüşecek? Şöyle, mesela bugünkü bereket kavramının şeyi biraz yolu açılıyor. Yine herhalde çok erken dönemlerde bu develer diz çöktüklerinde, yani deveyi diz çökertmek herhalde zor yani. Herhangi bir dertle deveyi diz çökerttiğinizde bu diz çökmesinin, yani bu berekasının diz yani çökmesinin karşılığı olarak deveye bir ödül veriliyor. Yani işte bir yiyecek veriliyor falan yani. İşte bu yiyecek bereka şeklinde adlandırılıyor ve bu zaman içerisinde daha geniş bir ve daha soyut bir anlama bürünüyor. Bu da mesela nimet gibi, ondan sonra nimet gibi, ondan sonra bahş, yani bir ulvi bir şeyle muhatap olmak gibi, ödüllendirilmek gibi bir takım anlamlara kavuşuyor. Hatta mesela fırtınalar, şimşekler falan için bile, çünkü bereketli bir şey yani Mezopotamya'da yağmurun yağması, kullanılan kelime yine bu bereke kelimesi. Tabi bu kelimenin aslında, yani bereke kelimesinin aynı zamanda böyle etimolojik olarak yine Mezopotamya'da Semitik dillerde barah kelimesiyle, yani barah da şey demek, yiyecek, yani yiyecek anlamına falan geliyor. Barah kelimesiyle ilişkisi var. Bar da şey demek, tahıl falan demek Mezopotamya'da. Mesela İbranice'de berit kelimesi, yani ahit anlamına gelen berit kelimesi de aslında yine bu bereket kelimesiyle ilgili.
Çünkü deve diz çöktüğünde ona bir yiyecek türü veriyorsunuz ve o yiyecek türü de berah, yani böyle ham tahıl, güzel, yani iyi bir yiyecek yani. Şimdi iyi bir yiyeceği yemek, bir ahit yaptığınız zaman, bir anlaşma yaptığınız zaman Mezopotamya'da zorunlu olan bir şey. Yani bir ahit yaptığınız zaman bir ziyafet veriyorsunuz yani. Dolayısıyla hani bizde de oluyor ya, yani doktora tezini bitiriyor, geçerse hocalar yemeğe götürülüyor. Hani öyle bir ritüel. Dolayısıyla o ahit yaptığında bir yemek yemiş oluyorsunuz. Böylece buradan da berit kelimesi, yani ahit kelimesi çıkmış oluyor. Mesela bunun mantığına, bu kelimelerin gelişimsel sürecinin mantığına ait bir örneği böyle 3-5 bölüm önce ben size Latince'de testament kelimesi, yani ahit kelimesi bağlamında yapmıştım. Şimdi buradan baktığınızda berit kelimesi, barah kelimesi ve beraha kelimesi birbirleriyle aslında aynı kökten türemiş ve gelmiş. Muhtemelen kökün bütün bu kavramların ilk kökü de herhalde berah. Yani değerli yiyecek. O zaman içerisinde bir şekilde, yani ben onun gerekçesini biliyorum ama şu an onu anlatmak zor. Diz kavramıyla ilişkilendiriliyor. Yani oradaki basit şey de şu, hani dizini koyarak işte tarım yapıyorsun, ekiyorsun falan fıstık, biraz öyle bir etimolojik ve semantik hikayesi var. Ve bir yerden, bir kökten çıkan kelime zamanla başka başka anlamlara bürünüyor. Mesela birkaç ben size Akatça bu bereke kelimesinin, yani bereket kelimesinin çok erken dönemlerde mesela nasıl kullanıldığına dair örnekler okuyayım. Mesela biri şu, Allaka birka. Allaka birka şu demek, dizlerim hareketli. Yani böyle sağlıklı olmayı ifade eden bir şey. Shummu amelu inala shimani şu, kabla şu, ikkala şu, kimmu şu, izzake ketta şu, ittanna burka şu. Şu kısaca dizleri ona büyük ağrı verir. Mesela burada diz anlamında kullanılmış.
Ondan sonra Naspak bir ku ahi marş. Burada bir ku şeklinde yine, yani diz şeklinde. Diz ve kolları ağrılarından çok çekti. Sonra vu kakkadi ina birki kanna lu ummut. Bu da şu demek. Başım ancak kucağında dinlenir. Yani burada kucak karşılığında birki kelimesi kullanılmış. Ondan sonra gibi şeyler. Daha başka örnekler de var tabii. Dolayısıyla burada mesela bu kelimelerin etimolojik ve semantik değerlerini bilmek, bir kelime gerçekten nereden geliyor, o kelimenin bir başka kavrama ya da kelimeye dönüşmesinin süreci size gerçekten metnin ne anlatmaya çalıştığını iyi anlatır. Mesela başka bir örnek vereyim. <clears throat> Bu da az çok bildiğinizi varsaydığım kelimeler üzerinden yola çıkıyorum. Mesela Arapçada yine kullanılan bir kelime, yani Arapça derken bütün Semitik dillerde kullanılan bir kelime. O da şu hırs kelimesi. Yani değil mi? Biz hala Türkçe'de kullanıyoruz. Yani hırs, hırslı olmak. Ondan sonra şimdi bu tabii hırs kelimesi bir duygu durum olarak hırs kelimesi Mezopotamya'da da kullanılan bir kelime ve Mezopotamya'da da bildik bir duygu yani. Mezopotamya'da bu haraşu şeklinde kullanılıyor. İbranicesi heres, yani bu İbranice'de var, işte bütün Semitik saydığım daha önce, bütün Semitik dillerin hepsinde var. Mezopotamya, yani bizim Akatça'da haraşu olarak geçiyor. İbranicesi heres. Tabii normalde bu ne demek? Bu bir yiyecek esasında. Yani kelime tamam hırs anlamına geliyor Mezopotamya'da da falan, bizde de Arapçada falan, ama kelimenin orijinal anlamı, yani hırs kelimesine kaynaklık teşkil eden kelimenin orijinal anlamı normalde dikenli bir bitki türü. Yani aslında dikenli bir bitki türünün adı. Şimdi mesela develer biliyorsunuz ki bir ot yerler. İşte deve, camel thorn veya thistle denilen şey, deve diken yer. Diken yediğinde de işte ağzında bir takım batmalar olur bilmem ne, ama böyle bir hoş bir tat da olur deve için. Fakat buna rağmen yemeye devam eder. Tabii zorlu bir yiyecek türü bu.
Şimdi bunu yeme arzusu, yani bu bitkinin adı işte Herashu'dur. Yani esasında bitkinin adıdır, yani diken yani. Fakat bunu yeme arzusu, yani hani bu bir diken, yani belalı bir şey ama bunu yemek arzusu veya ihtirası deveyi öyle bir hale getirir ki bazen kurtarılamaz ve ağzı burnu işte bazen çok büyük problem çıkmaz ama kan içerisinde kalarak deve ölebilir. Fakat buna rağmen o bitkiyi de yemeden duramaz. İşte hırs kelimesinin gelmiş olduğu yer Mezopotamya'daki bu haraşu kelimesidir. Ondan sonra başka örnekler. Mesela İbranice'de kullanılan bir kelime. Bunun aslında İbranice'de kullanılıyor. İbranice'de önemli ama Mezopotamya'da da var yani aynı anlamda. Mesela edut kelimesi şahitlik demek İbranice'de. Yani bir şeye şahit oluş anlamında. Normalde bu kelime, yani edut kelimesi İbranice'de id kelimesinden gelir. İd, I-D yani. İd kelimesinin orijinal anlamı aslında şeydir, şahitlik değildir, dönmektir. Yani dönmek, bir şeyin etrafında dönmek. Eski İsrailoğulları işte ritüel yaptıklarında ya da ahit ya da buna benzer şeyler yaptıklarında o büyük oranda taşlar dizerlerdi ve o taşların etrafında dönerlerdi. Yine birinci, ikinci diaspora olmadan önce Kudüs'e gelirler ve Kudüs'te tapınağın etrafında dönerlerdi. İbranice'de dönmek karşılığında kullanılan iki fiil daha var. Birisi savav fiili, birisi de hag fiili. Şimdi bu kelime, yani bu dönmek kelimesi, id kelimesi yani ritüel, yani bir dönüş eylemi. Tabii o dönüş eyleminde de bir takım insanların topluluk olarak bulunması gerekiyor. Çünkü bir ritüel yapıyorsun falan. Bu topluluk olarak bulunmak, sizin orada bulunmuş olduğunuza şahitlik eden bir sürece işaret ediyor. İşte bu şahitlik süreci de İbranice'de işte son yani milat sıralarından itibaren şahitlik kavramının da ötesine gidiyor. Ne olarak kullanılmaya başlıyor artık İbranice'de? Edut, yani ne demek? Cemaat, meclis, hatta işte sinagog ya da ona benzer bir şey bu anlama bürünüyor. Ama siz kelimeyi deştiğiniz zaman onun arkasında bambaşka bir şey çıkıyor. O yüzden siz mesela böyle bir kelimeyi gördüğünüzde bu kelimenin gerçekte tam neyi yansıttığını bilmezseniz o zaman yapacağınız tercüme de hani çok da anlamlı olmayabilir. O yüzden böyle bir örnek.